Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket Bot Royale oynuyoruz. <laughs> Daşak maşak geçtik ama çok eğlenceli oyun.
Çorum'da yaşayan ateşli zencilerle tanışın.
Bakalım. Yanımızda Batu ve Atakan Bey var. Bugün birbirimizi tank tank olarak patlatacağız. Discord'da bu oyun arkadaşlar.
Fortnite çökmüş.
Etkinlikler kısmını oynayabiliyorsunuz. Aynen, Fortnite çıkmış. Fortnite girecektik. Giremedik. Alp arıyor.
Please be careful when removing your overhead luggage.
Video çekiyorum. Sen ne yaptın? Discord'a gel çabuk. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben siz demek ki şey oynuyorsunuz ya.
He?
Rocket Bot Royale.
Ben siz Rocket Bot Royale oynuyorsunuz ya.
Verme abi. Video çekiyorum diyorum ya.
Katıl çabuk katıl.
Tamam, hadi görüşürüz.
Batu abi ne yapıyorsun?
Bay bay.
Efendim?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Ne yapıyorsun?
Alo.
Mental çöküntü yaşıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Umut, sen kim geldi lan? Ha tamam, Arda gelmiş. Arda sen de gel. Ananı sikim ya, kendime mayın attım.
Geliyorum. Attım diğerlerini ya.
İyi yaptın, boş ver gel. Evet arkadaşlar, adam dahil oldu.
Fortnite'dan daha iyi bir oyuna geçiyorum.
Evet, adam dahil oldu arkadaşlar ekibe.
<laughs> Selam arkadaşlar.
Yeni adam aldık.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Sen Murat mısın lan?
Murat abi GF'in.
Muhammed.
Ben Muhammed değilim.
Muhammed oğlum ha.
Ben dur.
Sen Muhammed'sin.
Muhammed gerçek değil.
Muhammed gerçek bu arada.
Tyler Durden edit. Batuhan Muhammed. O.
Bakın arkadaşlar, Batu'nu amına koyduk şu an mesela, gördüğünüz gibi. Bakın Batu şuralarda bir yerde kaldı. Şöyle bir roket atalım. Bir de şöyle roket atalım arkadaşlar. Batu şöyle Batu'ya göndereceğimiz türden roketleri yollayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mayın bizim olduğu için patlamıyor. Çok güzel bir video oluyor. Kesin eminim buna.
<laughs>
Şöyle amına ke. Az siktir ya arkadaşlar.
İşte bu.
Suya düşünce şey oluyorsunuz. Ölüyorsunuz. Yapmayın böyle hareketler bizim gibi otistik. Evet. Batu kazanmış.
Anakin gelmiş.
Evet, hemen bir sonraki maçımıza gelelim. Bakın Anakin de gelmiş.
Adam dahil oldu.
Adam aldık arkadaşlar ekibe.
<laughs>
Artık 4 kişiyiz. Ne güzel, ne mutlu Türk'üm diyene. Hadi bakalım.
Aa.
Kahvemizi de yudumlayalım. Evet, Amınoğlu oyun connection error verdi. Evet arkadaşlar.
Connection error yedik ama.
Harbiden Kenok ananın konuşamadım.
YouTube ananı. O sırada YouTube anasını öne
Arkadaşlar abone olun bu arada. Ben de varım.
Aa evet, bu arada ben onu diyecektim bugün, yine aklıma gelmedi ya. Oğlum ben hiçbir videoda bunu söylemiyorum. Kimse de abone olmuyor. Ben videolardan abone
<laughs> O yüzden olmuyorlar ama.
<laughs> O yüzden <laughs>
getirim bir amını bir değil yani, o kadar düşük.
Yoksa olacaklar.
To hurl chunks, please use the vomit bag.
ben şuraya atlayayım ya.
Allahu Ekber.
Kulaklık bozuldu. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu şimdi?
Allah rahmet eylesin. Andelesan dün kaydı silinmişti. Isaac'la.
Evet arkadaşlar. Ananı sikeyim.
Oo, Atakan abi varsa sıkıntı. Atakan abi varsa sıkıntı, ben kaçıyorum.
Batu'ya kaydık arkadaşlar. Haydi bismillah. Mucize arıyoruz. İnanılmaz bir vuruş.
Amına koyayım.
Amına ke. Arkadaşlar Batu'ya çaktık. Garip bir ping var ama niye bilmiyorum.
Aa. Oğlum Atakan abi herden çıkıyor, ben anlamadım bu. Çok korkutucu bana.
Atakan abi genelde rastgelelere bomba atıp birilerini öldürüyor.
Atakan abi 1,5 saat loot yapıyor.
<laughs> Evet.
Ondan sonra bir geliyor 500 tane bomba atıyor sana. Atakan abinin taktikleri bunlar arkadaşlar. Atakan abiye karşı oyun. Evet arkadaşlar, Discord'umuza gelip siz
<laughs>
Atakan abiyle savaşabilirsiniz.
de bizimle beraber Tank Bot Royale oynayabilirsiniz.
Atakan abi.
Gelin oynayın. Bak harbicili oynarım sizden. Oturup 1,5 saat bu oyunu oynarım. Yemin ederim ben bu oyuna bayıldım.
1,5 saat.
1,5 saat oynarım. 1,5 saatten sonra çıkarım. Alt F4 çak. Anında.
Güzel oyun bu arada.
Ya bence güzel deal yani. Bizim Discord'a gelmeniz için sebep 1,5 saat Bot Royale oynamaca yani.
Kim öldü bu arada?
Allah kabul etsin ya. Gelin bana mesaj atın abi Bot Royale oynayalım diye.
Bot Royale.
Bak yaz buradan. Mesaj talebi de açık zaten. Oradan yaz. Ben hemen bu ne bu?
Discord'da bunu oynayan başka adam yok zaten. Amına koyayım.
Abi oynamak istiyorum,
Ananı sikeyim, Atakan
Buluşmuş.
oynayabilir miyim?
abiden inanılmaz bir... Atakan abi darbe yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Yukarıda.
Allah bu ne?
Bombalıyor Filistin. Oha, çok ağır bir kelime kullandım.
Atakan abi uçurduk arka. Amın oğlu Atakan abi uçuruş.
Eyvah.
Havada drop alıp Atakan abi ne yapıyorsun?
Anakin suya gidiyor amına koyayım.
Yukarıdan Atakan sakin ol. Lan mayın yerleştirilir ya.
Of, Atakan abi havada vurdu beni arkadaşlar.
Suya düşüyorsun, suya düşüyorsun, suya düşüyorsun, suya düşüyorsun, suya
<laughs> Öldüm.
Arkadaşlar Anakin de götten yediğine
düşüyorsun.
Suya atladım.
göre sonraki maçımıza geçebiliriz.
<laughs> Ya ne güzel
Hadi bakalım.
Anakin Atakan abiden korkup kendini öldürdü.
Atakan abi. Darbe yaptı ya.
X'te bas, X'te. Heh, tamam. Evet, Atakan abi darbe yaptı arkadaşlar.
Korkuttu beni.
Buradan yetenek metenek de kuşanabiliyorsunuz. Boş iş bunlar, siktir edin.
<laughs>
Siz dümdüz bombalamaya bakın.
Bir kişi daha gelirse Gartic videosu çekelim mi sana?
Bundan sonra Epstein'in adasına gideceğiz arkadaşlar tanklarla bombalamaya.
Ben de bombalayacağım.
İnşallah orayı da bombalayacağız.
Oo, yeşilli bir yer.
Yeşilli tabi.
Rezil olduk videoya ya.
Amına korum.
Senin de ben amına koyayım.
Allah. Oğlum aşağıdan birileri geliyor. Benim atladığım yere.
Arkadaşlar Batu'nun amına çakmaca oynuyoruz. Çakamadık arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Geliyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar adam gidiyor. Biz de gidelim.
Lan.
<laughs> Arkadaşlar Batu anasının yanına gitti.
<chuckles>
<laughs> Aile dostu yayıncı.
<laughs> Yanına gitti arkadaşlar.
Kesin kan alıyor ya. Kesin kan alıyor.
Babaannesinin evine gitti arkadaşlar Batu.
<chuckles>
Batu ne yapıyorsun oğlum? Dur, adama drop aldırdık arkadaşlar. Hemen biz de gidelim drop alalım. İnanılmaz eğlence. Bot neydi? Tank Bot Royale. Mobil oyun
Roket bot.
Tank Bot Royale.
reklamı.
<chuckles> Nasıl ya? <chuckles>
Başka sunucuda bulamazsınız bunu oynayan adam.
Eyvah.
Siz de babanızla beraber tank mı bombalamak istiyorsunuz?
Eyvah büyük muhabbet.
Hemen Tank Bot Royale'e girin.
<chuckles>
Babanızla beraber tank bombalayalım. Roket atma it.
Babamızı bot.
Reklam yapıyorum. <chuckles>
Evet arkadaşlar.
Bu oyunda skin mikin yok mu ya?
Sikin mikin Batu'nun keki var ya.
Var. Ben Turtayım oğlum. <laughs> Ne diyor?
Bombalama artık.
Ne? <chuckles>
Batu's cake. Ananı sikim, yanlış yaptım.
Ya Atakan abiden çok korkuyorum ben ya.
Oo, nasıl vurdu?
Şu an bombalamayayım ben.
Damn.
Zam, she's 12.
<chuckles>
Oğlum Atakan abi taktiği yapma yeter. Ah, kafama geldi. It.
Eyvah! Atakan abi geldi.
Aha, Anakin, I have the high ground.
Oo. <chuckles> Dur dur. Oha lan. Bir dakika. Atakan abi yeneceğim.
Ah, çaktım.
Hop. Bu sefer I have the high ground ama gerçekten. Lan düştüm. Düştüm. Bir canım var. Bir canım var. <chuckles> Hatta canım yok.
Bak, kazmalı mazmalı sıkıyor.
Tamam. Ah!
O adam devrimci.
Oha bak, kill aldı. VS dönüyor diğer tarafta.
Atakan abi. Sert sert Atakan abi bana.
Seni sert sert pompalayacak. Aa, o füze ne?
Oo.
İnanılmaz bir kombat dönüyor.
Atakan abi gelme git.
Merhaba.
Seks bahçeleri, ne haber?
Şu an çok ters şeyler dönüyor bekle.
Oo, inanılmaz bir tank savaşındayız şu an.
Bu adam ne diyor ya?
Atakan abiyle Batu'yu crossfire'a aldık.
Ne?
Batu gidiyor. İnanılmaz. Yaşıyor.
Neyse ben gideyim de Zilli'yi öldüreyim.
Allah Allah.
Atakan abiyi crossfire'a al.
Çok ayıp bir şeyler. Çok ayıp.
Muhammed yapma oğlum.
Atakan abi havada vurduk arkadaşlar.
Atakan abi havada drop falan kapıyor.
Zengin. <chuckles>
Allah drop'u vurdum amına koyayım.
Vurduğum yere bak.
Batu'yu vuracağım diye drop'u vurdum. Tamam. Atakan abi gel. Atakan abiye bir vuruş. Arkadan vurdu. Gelsin paralar diyor. Atakan abi. Şöyle Batu'ya uzaktan bir. Atakan abi sağda duvar kazıyor arkadaşlar. Hemen gidelim Atakan abiye. İlacını tattıralım. Batu dur gelme oğlum.
Hala duruyor.
İnanın.
Atakan abi sen
Muhammed öldü. Arkadaşlar Muhammed geliyor. Öz Muhammed'im.
Muhammed.
Salah.
gerçek.
Arkadaşlar sıçtık galiba.
Bu adam nereye gidiyor?
Aa!
<laughs>
Aa, ne oldu lan?
<chuckles>
Çok kötü şeyler oldu. Güzel güzel maçtı arkadaşlar.
Evet.
Yeni maça geçelim.
Takımlaşsana, takımlaşsana, takımlaşsana.
Niye aynı anda herkes öldü ama?
Takımlı mı açayım? Tamam dur.
<chuckles>
Teams. Teams ha blue.
Eyvah.
Dur. Dur dur hayır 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 dur dur. Select team ha tamam oldu. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi 2v2 tank savaşı oynayacağız.
<chuckles>
İnanılmaz bir oyun.
İnşallah inşallah.
Bayıldım.
Aynı yere atlayalım, aynı yere.
Aynı yere mi?
Evet.
Atakan abiden hadi Batu kolu geldi.
Aa, herkes tek olarak tamam.
Bizde abi bizde.
Hayır abi dur dur dur. Ben sana atlayalım dediğimde atlayacağız, tamam mı?
Ben proyum oğlum, bir dakika dur. Bekle.
Atla.
Abi ben mavi bir şey oldum böyle.
We'd like to remind you that this is a non.
Abi merhaba.
Benim şeyi aç abi, kapıyı aç ha.
Abi dur. Hadi çıkalım gel.
Gel abi. <chuckles> Ah! Oh! Beni <chuckles>
Bu benim hiç alışık olduğum bir tip değil yalnız.
Değil mi ya? Bu map çok kötüymüş.
Yok öyle değil ya, bu takımlı diye dedim ben. Evet arkadaşlar şöyle kazıp upgrade'imizi, silahımızı alalım hemen.
Gel abi seni çıkaralım.
<clears throat>
Evet arkadaşlar şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar.
Anakin de şurada görüyorsunuz. Anakin de Atakan bombalıyor.
Ya ben <chuckles> ya Atakan abimden gitmek istemiyorum ya. Batu abi daha çok safe
Neredesiniz lan?
diye düşünüyorum yani. Oo, oo, oo. <chuckles> Canlı taciz. Gel buraya.
Ölmedi lan.
<chuckles>
Nasıl ölmedin lan sen?
Karşı tarafı bir taciz edip geleceğim dedi.
Ölmem. <chuckles> Oy. Oh, oh.
<laughs>
Arkadaşlar Arda'ya kaydılar.
İkili girdiler bana.
Gang bang yemiş arkadaş söylentilere göre.
Ya bir gank gel ya.
O emot, emot, emot.
Ne?
Arda emot atıyoruz.
Ya, emote atıyorlar bir de ya.
Olur olur, bir şey olmaz.
Aldığım duyumlara göre ne tarafta olduğunuzu bilemiyorum.
Vuruyor oğlum.
Ok göstermiyor. Allah bak bir anda Atakan... Aa!
Galiba bakalım. 2v1 falan.
Kendi tareti şey mi vurdum ama?
Eşek herif.
Sensin eşek herif.
<laughs>
Bir de bana diyor eşek. Allah kahretsin.
Oğlum bu havada var ya. Oo.
Oğlum ne oldu abi
<laughs>
İşte bu be.
bana? Bu ne bunlar?
İşte bu be.
Teçhizatlı gelmişler amına koyayım.
Atakan abi var ya.
Bu ne?
<laughs> Abi yok olmadı böyle ya.
Arkadaşlar videonun burasına kadar izleyenler yorumlara zenci götü seviyorum yazsın.
<laughs> Evet. Bir de abone olun. Like atın.
Okudum onaylıyorum.
10 abone kaldı. 10 abone sonra katıl açılıyor arkadaşlar.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Açmayanı istiyoruz.
We'd like to remind you that this is a
Allah Allah.
Ona bana sonra Rocket Royal Pass.
Evet arkadaşlar hadi devam edelim videomuza.
Lazer geldi.
Bu güzel videoda Allah'ın izniyle 10.000 abone olacağız.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
İki adam daha geldi. Gelin. Rocket Bot'u roket.
İki adam geldi, Gartic girelim hadi.
Hayır Gartic değil, bundan devam arkadaşlar. Çok güzel oyun bu.
<laughs>
Gartic girelim.
Videonun topini değiştiremeyiz, hayır.
Video artık bir kere belli oldu.
Hayır olmaz. Olmaz.
Oğlum bir şey açarız işte. 3 tane takım yaparız. 6 kişiyiz.
Aynen aynen.
3 tane tak... Aa.
Bu adam konuşuyor abi. Bu adam benim konuştuğum dilden konuşuyor.
Bu adam bir şeyler biliyor. Bu abi biri mi?
Ya ben bir oyunumu öğrensem keşke bu oyunu ya. Daha eğlenceli
Atakan
Hemen şöyle
olabilir
abi zıplaya zıplaya gidiyor.
tuzağımızı atalım.
Çok güzel.
Atakan abi havadan sıkıyor yani. Çok bir olay yok.
Asılıyor mu? Arkadaşlar Atakan abi asılıyormuş.
Ha?
Atakan abi bu oyunda da asılma lütfen ya.
<laughs>
Arkadaşlar amına koydum ortalığın, bir dakika. Ananı
Oh.
Hayır.
<laughs> Atakan abiye kaydım bir dakika.
<laughs> Ne oldu acaba orada?
<laughs> Absolute chaos.
Herkes nerede?
Herkes nerede?
Ben gelemiyorum ya. Herkes nerede? Herkes. Onu çok koyacağım. Oğlum şurada mayın var ya. Ne yiyeceğim şimdi?
Al lan ben de koydum gel.
Mayın tarlası.
Ebenin şeyini. Oo bu adam Şebnem Ferah falan.
Al oraya, al ortaya Batu'yu. Al ortaya.
Can, can ver.
Gel lan.
Al amına ke.
<laughs> Merve'yi sen çık orada.
Anıl Piyancı git.
Bu adam nerede?
Siz yukarıda mısınız lan? Dur gördüm sizi.
Bir saniye geliyorum.
Lan git.
Ben gelmeye çalışıyorum. Oha. İşte şimdi.
Ulaşı izle.
Flash mı?
Siz Ranked Duo mu girdiniz?
Hayır oğlum dur, custom match'teyiz ya.
Ne? Tek attı amına.
Sen bir rahatta kalacaksın.
Ananı sikeyim, ışınlandım.
Adam tek attı lan. <laughs>
Oğlum ben kendimi kaybettim, dur ya.
Geldim.
Lan benim itemim nereye gitti?
Bana şey var bu arada. Çok fena bir
Ya anasını sikeyim böyle oyun ya.
item kullanıyorum, adam öldürüyor beni. Bu nasıl bir şeydir ya? Bozuk oyun.
Ping girdi sanki biraz.
Abi ping ming değil ya. Çok başka bir şey girdi yani bize.
<laughs>
Bak abi böyle iş mi olur abi?
Poco'ya girdi.
Böyle yarrak bir şey görmedim ben. İn oğlum aşağı takıma.
Çocuk şeye gel.
Yeni takıma geç.
Custom lobby'ye gel. FR'de. Adın ne amına koyayım senin?
Ben morum abi.
Tamam.
FRV.
Ya Ahmet.
Niye pembe oldum? Nasıl bir takım?
İsmi Ahmet.
<laughs>
Şeye girin. Custom lobby kısmına girin. Hazır
Ahmet.
Custom lobby'ye girin.
PX'e girmiyor.
Custom lobby'ye. Custom lobby'ye gir. Hızlı gir. Videoyu bekletme, hızlı gir.
Ahmet. Gelsene oğlum şey yeşil takıma.
O Atakan abi kendine alıyor bir de.
Heh.
Eşeğe bak.
Hayır oğlum ben değiştirmedim. Kendisi değişmiş.
Aman.
Vallahi.
Batu abi. <laughs>
Atakan abi geçti kırmızıya zaten. Ben bir sik yapmadım.
Hallederiz hallederiz gel.
Arda mora geçti niyeyse.
Biraz sıkıntı olacak. Ben mora geçmedim lan.
Geçtin abi. Senin götünde kurt mu var?
Ben Muhammed'le aynı yerdeyim şu an.
Sen niye mora geçiyorsun abi?
Bana Muhammed demeyin.
<laughs>
Öldüreceğim sizi.
Abi yapma ya.
İsa fotoğraf attı. Çok korkunç.
Oğlum bak işte yeşildeyim, Allah Allah. Yo mavideyim lan.
We'd like to remind you that this is a non-smoking flight.
Nereye gidiyorsun?
Ben neredeyim abi? Ha?
Gel.
Oğlum bak burada ineceğiz, bekle sen, bak burada şeyler var. Lootlar falan var.
Atakan abi al araya almışken al araya.
Allah oraya almış, ne diyorsun? <laughs>
Ne diyor?
Atakan abi hayır. Heh tamam.
Aa o adam taktikleri iyiymiş ya. Ben de yapacağım artık.
Neden bu kadar dramatikleştirdin amına koyayım?
Atakan abi suya düştü amına koyayım çünkü ya.
<laughs> İşte ben daha iyiyim.
<laughs> O yüzden dramatikleştirdim. Başka bir sebepten değil.
Ben daha iyiyim.
<laughs> Adam uçtu beyler. Dur.
Oğlum herkes düşüyor ama.
Atakan abi kaybetti.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Aa, aa, aa ne oluyor bana?
Anam.
Hemen oo Koka var burada. Hemen Koka'nın yanına gidiyorum.
Koya taciz. FRD'ye taciz.
Şöyle bir karşı takımı az buçuk bir taciz edip geliyorum.
Ya da garibim. Yapma yap. Oo adamın abi çok iyi. Seyir zevki bol yayıncı.
Oh.
Bu adamlar free win aldı yalnız. Third party attılar. Ben kabul etmiyorum ya.
Atakan abi kendini suya attı.
Ha, yanlış yere attı. Yok buraya.
Atakan abi suya attılar.
<laughs>
Kendi atmadı lütfen.
Nasıl lan?
Bildiğin.
O nasıl oluyor ya?
İntikamı alın lütfen, rahatta kalın.
Ne oluyor? Ben niye ışınlanıyorum
Atakan abi sakin.
Anakin nerede amına?
ya? Aldığım item envanterden gidiyor.
Oy, Doge'u gördün mü? Doge'u gördün mü?
Gaming.
Oh! Ah! Ölüyorum. <laughs>
Havada vurdu. Punky adeta rakiplerine aman vermiyor.
<laughs>
Gartikio'ya gerek mi? Gartikio'ya gerek mi?
Hayır.
19 yaşında ne yapıyordun sen? Abi nerede bu ya? Bu yayıncı.
Bu yayıncı kaçıyor ya. Bu yayıncı biraz gay oldu.
Yoyukçum nerede?
Sen.
Nasıl kaçıyor? Babayı alırsın böyle. <laughs> Gördün mü? Punky adeta rakiplerine aman vermiyor.
2 vs 1 rakiplerin olacak lan.
Bir dakika.
Öl artık. Öl artık.
Aa, havada patladı.
İşte bu be.
<laughs> Ya oğlum ben bu oyun prosuyum ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Savaşçı.
Devam. Son tur.
Funky.
Son tur.
<laughs>
Altın top kazanan alır. Altın tank.
Altın pop. Vay be.
Kazanan takıma benden yemek sepeti kodu falan. Keşke sponsorluğum olsa ya.
<laughs> İndirim.
Adam sponsorluk hayali bile yemek sepeti ama.
Oğlum geçen bir tane adamın biri yazdı öyle, biliyor musunuz?
Alet güzel hissettiriyor kral.
Alet güzel hissettiriyor kral.
I'd like to remind you that this is a non-smoking.
Nerede iniyoruz?
Bu ne oğlum? İnmiyoruz. Hadi inek.
<laughs> Düz gidelim. <laughs> Ben inmiyorum lan. <laughs> Lan gidiyor.
Alet nasıl hissettiriyor?
Lan gidiyor.
Alet güzel hissettiriyor kral.
Oğlum benim arkadaşım ama birader ya.
<laughs> Yok yok yok.
Oha, kaydık bir.
Lan mayın koydum kendi kendime.
Lan alttan gelen var, gelen var. Atakan abi gelen var.
<laughs> Abi geliyorlar abi. Ah!
Abi geldiler abi.
Atakan abi lazer sıkıyor. Oh, ne oluyor?
Oh!
<laughs> Atakan abi lazer sıkıyor.
<laughs>
Sen orada ölsene birader ya yavaş.
Sıkıntı.
Ya öl ya.
İzleyeceğim, ölümünü izleyeceğim.
Birader bak.
Ah, kendim bombaladım.
Abi. Batu abi.
Atakan abi nereye gidiyorsun?
<laughs> Geldiler abi.
Geliyorum dur.
Geliyorlar abi. <laughs> 2 vs 1 atıyorum şu an.
Geliyorum. Ne oluyor lan burada?
Çarptım Batu'yu arkadaşlar.
Atakan abi zaten sıkıntı bir adam. Ah ah. Bu ne lan?
Uzak dur lan buradan.
Hızlı geldi lan. Ah ah
Ben Anakin'i kurtarmaya gidiyorum.
Atakan abi seni araya alacaklar, dikkatli ol.
ananı sik.
Hayır!
Görüyor musun?
Anakin!
Ölürüm böyle.
Anakin!
<laughs>
Anakin! Hayır!
Anakin.
Oldu bir tık.
Anakin. <laughs> Ben sadece böyle geçti işte abi.
Anakin'e bu göç galiba.
Bir saattir özel gücü almaya çalışıyorum. Aşağı düşüyordum az kalsın.
Özel geçiyor oğlum.
Hayır!
<laughs> Abi gelince çok terbiyesiz oldular ya.
Oh! Oh!
Takipçilerin şekil kazandım diyor.
Hayır!
Wow.
Reddediyorum.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
Arkadaşlar koyduk. Hadi görüşürüz.